Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle coğrafya dersinde dünyanın şekli, hareketleri ve sonuçları konularını inceleyeceğiz. Bu konumuzda neredeyse bütün kavramlara bir görsel harita yerleştirmeye çalıştım. Çünkü bu konuyu anladığımız zaman coğrafyada diğer konular hakkında da belli başlı yorumları yapabiliriz. Diğer konuları anlamamız daha kolay olur. Bu yüzden bu konuya daha özenli yaklaşırsak bizler adına yararlı olur. Öncelikle dünyanın şekli nasıldır bakalım. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, kendine has geoid adı verilen bir şekle sahiptir arkadaşlar. Yani dünyamız tam bir küre halinde değildir. Kutup noktalarından basık, ekvatordan dışa doğru şişkin. Yani biraz daha mandalinayı andıran, tabii ki o kadar değil de hani en azından çıkış noktalarını, basıklık ve şişkinlik alanlarını göstermek adına bunu söyleyebiliriz. Mandalinayı andıran bir şekle sahiptir. Tabii ki tekrar söylüyorum, bu kadar değil. Sadece üst ve alt kısımlardan basık, orta kısımdan şişkin, buna benzer bir şekle sahiptir. Zaten kutuplar çevresi ve ekvator çevresinin uzunluğuna baktığımızda da çap anlamında bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Dünyanın şeklinin sonuçları nelerdir? Yani dünyanın geoid olmasının sonuçları nelerdir? Bir de ona bakalım. Yerçekimi ekvatordan kutuplara doğru artar. Neden arkadaşlar? Çünkü ikinci şekilde gösteriyorum. Dünyanın merkezinde çekirdek var. Ve yer çekiminin sebebi olarak biz çekirdeğin çekim gücünü görüyoruz. Bu yüzden de ekvator şişkin olduğu için çekirdeğe biraz daha uzak. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne olmakta? Dünyanın merkezine biraz daha yaklaşılmakta. Bundan dolayı da yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gittikçe artmaktadır arkadaşlar. Ekvatorun yarıçapı, yani bunu da birinci şekilde göstereyim. Ekvatorun yarıçapı ile kutupların yarıçapı birbirine eşit değildir. Ekvatorun yarıçapı şişkin olduğu için daha uzundur arkadaşlar. Ekvatorun uzunluğu bir meridyen dairesinin uzunluğundan fazladır demiş. Ekvator ikinci çizgide gösteriyorum. Dünyayı tam ortadan bölen hayali bir çizgiydi. Şişkin olduğu için bu daha geniş. Ancak kutup noktalarını birleştiren bir meridyen ise ekvatora göre daha kısadır arkadaşlar. Dünyanın küresel şeklinin sonuçlarına bakalım bir de. Arkadaşlar bunu anlamak için önce dünyanın şekli ve güneşin konumuna bakmamız lazım. Güneş şimdi şekilde bakalım. Şu şekilde dünyanın karşısında duruyor. Ve dünya küresel olduğu için ekvator ve çevresine dik ve dike yakın açıyla, ekvatora 90 derecelik bir açıyla gelebiliyor güneş ışınları. Dik ve dike yakın açıyla geliyor. Ekvatordan uzaklaştıkça ise güneş ışınlarının geliş açısı Küçülüyor, azalıyor. Buna bağlı olarak da sıcaklık azalacak ve dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gittikçe sıcaklık azaldığı için birçok gelişme, birçok farklılaşma görülecek. Şimdi bunlar neler bir bakalım. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçülür. Güneş ışınlarının düşme açısı küçüldüğü için sıcaklık azalır. Sıcaklık azaldığı için arkadaşlar buharlaşma ve tuzluluk oranları azalır. Yine dünyanın şekline bağlı olarak çizgisel hız azalır. Cisimlerin gölge boyları uzuyor. Çünkü baktığımızda güneş ışınları ekvator üzerindeki bir noktaya dik ve dike yakın açıyla geliyor. Yani güneş bir kişinin üzerine, yani tepeden vurabiliyor güneş ışınları. Eğer güneş tepeden vurursa bize gölge ayaklarımızın altındadır. Oluşmaz ya da çok küçük oluşur. Ancak ekvatordan uzaklaştıkça güneş ışınlarının bize geliş açısı küçülecek. Güneş karşıdan vurmaya başlayacak. Böyle olduğu zaman da ne olur? Gölge boyları uzamaya başlar arkadaşlar. Bu yüzden de ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe cisimlerin gölge boyu uzar diyeceğiz. Devamında paralellerin boyları da kısalır. Bizim en uzun paralel dairemiz neresiydi? Ekvatordu. Dünyayı saran hayali çizgiler olduğu için şöyle baktığımızda ne oluyor? Kutuplara doğru gittikçe paralellerin boylarının da kısaldığını görüyoruz. Arkadaşlar, dünyanın şeklinin sonuçları genelde ekvatordan kutuplara doğru değiştiği için buna enlem etkisi denilmektedir. Yani her zaman karşımıza dünyanın küresel şeklinin sonuçları diye çıkmaz. Enlem etkisine bağlı olarak enlem etkisi sonucunda diye sorularda karşımıza çıkar. Ekvatordan kutuplara doğru yine kalıcı kar, yerleşme, orman ve tarım üst sınırı alçalır arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru yine de bitki örtüsü kuşaklar oluşturur. Ekvator ve çevresinde geniş yapraklı ormanlar, orta kuşakta karışık ormanlar ve kutup altında da iğne yapraklı, devamında çalı ve kutuplarda bitki örtüsü görülmüyor arkadaşlar. Güneş ışığının atmosferde aldığı yol uzar, tutulma oranı artar demiş. Yoldan kasıt şu arkadaşlar. Şöyle güneşten ekvatora doğru bir çizgi çektiğimizde bu ortalama bir boyda. Sonra ekvatordan daha uzak bir noktaya çizgi çektiğimizde ise ne oluyor? Çizdiğimiz çizgilerin boyları uzamakta. Yani güneşten çıkan bir ışının dünyaya ulaşma anı, ulaşma mesafesi gittikçe uzuyor. Bu da güneş ışınlarının ısı etkisini azaltacak. Buna da tutulma oranı artar diyoruz arkadaşlar.
Devam ediyorum. Dünyanın yarısı aydınlık, yarısı karanlıktır. Şimdi biz dünyamızın küresel olduğunu söylemiştik. Bir taraf güneş ışınlarını alırken diğer taraf almayacak. Güneş ışınlarını alan taraf aydınlıkken almayan taraf karanlık olacak arkadaşlar. Kuzey yarımkürede kuzeye doğru gittikçe kutup yıldızının görülme açısı büyür. Kutup yıldızı kuzeyde olduğu için ne olacak? Ekvator civarında belki de görülmezken ekvatordan uzaklaştıkça kutba doğru gittikçe kuzey kutbuna görülme açısı gitgide büyüyecek. Kutup noktasına gittiğimizde ise en büyük açıyla göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ekvatordan kuzey kutup noktasına doğru gittiğimizde bir cismin gölge boyunun nasıl uzadığını görüyoruz arkadaşlar. Ekvator üzerindeki bir cisme güneş ışını tepeden vurur. Tepeden vurduğu için de gölge uzunluğu yoktur. Yani cismin hemen altında bir insan olduğunu düşünürsek de ayaklarının altındadır. Ancak ekvatordan uzaklaştıkça ise ne olacak? Güneş ışınlarının geliş açısı küçüldüğü için gitgide gölge boyumuz uzayacaktır arkadaşlar. Yani ekvatordan kutuplara doğru gölge boyu uzamaktadır. Burada matematik iklim kuşaklarımız var. Nasıl oluşuyor ona bakalım. Hemen ekvator ve çevresi tropikal kuşak olarak adlandırılıyor. Ekvatordan uzaklaştıkça iki yarım kürede de 23 derece 27 dakika enleminden 66 derece 33 dakika enlemi arasına, yani şu çizdiğim alana orta kuşak diyoruz. Burası sıcak ve soğuğu yıl içinde 4 mevsim şeklinde yaşamaktadır. Kutup noktaları ise, yani kutup kuşağı ise soğuk kuşaktır ve burada belli bir sıcaklıktan bahsedemiyoruz arkadaşlar. Çünkü sıcaklıklar çok düşük. Hemen yan tarafta ise sıcaklık kuşakları var. Bu biraz daha farklı. Neden farklı? Çünkü dünya sadece matematiksel olarak iklim kuşaklarına ayrılmıyor. Isı birikimi dediğimiz bir olay var. Ve kara ve denizlerin farklı ısınıp farklı soğuması durumları var. Bundan dolayı da sıcak kuşak, ılıman kuşak ya da soğuk kuşak, kutup kuşağına diyoruz bunu, farklı enlemlerden geçmekte. Baktığımızda kuzey yarım küre ile güney yarım kürede sıcak kuşağın bitiş noktaları farklı. Çünkü burada karaların dağılış miktarı bizim için önemli. Yine aynı şekilde soğuk kuşakta iki yarım kürede farklı şekilde dağılmaktadır arkadaşlar.
Dünyanın günlük hareketinin sonuçlarına, yani kendi etrafında dönmesinin sonuçlarına bakalım şimdi de. Dünya kendi etrafında döndükçe gece ve gündüz ardalanır. Yani arka arkasına gelir arkadaşlar. Gün boyunca güneş ışınlarının yere düşme açısı değişir. Bir noktaya sabah, öğle ve akşam saatlerinde güneş ışınlarının geliş açısı değişmektedir. Bundan bahsediyor. Ve buna bağlı olarak da gün içerisinde bir cismin gölge boyu uzunluğu da değişmektedir. Ve gün içinde sıcaklıklar da değişmektedir arkadaşlar. Sıcaklık farklarına bağlı olarak gece gündüz arasındaki basınç farkları oluşur. Bir bölge sıcakken ne olacak? Hava ısındığı için yükselecek, alçak basınç oluşacak. Ancak orası soğuduğu zaman hava alçalacak ve yüksek basınç oluşacak arkadaşlar. Günlük sıcaklık farklarından sonra günlük basınç farklarına bağlı olarak meltem rüzgarları, yani günlük devri rüzgarlar meydana gelecek arkadaşlar. Gün içinde cisimlerin gölge boyu ve yönü değişmektedir. Nasıl olur? Diyelim ki şurası bir nokta. Şurada bir cismimiz var. Sabah güneş doğarken doğudan doğdu ve cismin gölge yönü ne taraf? Batı. Öğlen güneş ışınları cisme tepeden vurur. Gölge boyu olabildiğince kısadır. Ancak akşam ise güneş batıdan vurduğu için cismin gölge yönü ne taraf olacak? Doğu olacak. Yani gün içerisinde gölge yönü hem değişiyor hem de gölge boyları değişiyor arkadaşlar. Sıcaklık farkından dolayı fiziksel yani mekanik çözülme meydana gelecek kayaçlarda. Toprak oluşumu şekillerinde de bunu göreceğiz. 60 ve 30 enlemlerinde dinamik basınç kuşakları oluşacak. Sürekli rüzgarların yönlerinde sapmalar oluşacak. Okyanus akıntılarında halkalanmalar oluşur arkadaşlar. Doğu ve batı yönleri belirlenir. Güneşin doğduğu taraf doğu, battığı taraf batı olarak adlandırılıyor. Dünyanın dönüşüne göre tabii ki bu. Ve yerel saat farkları oluşacak. Bir noktada güneş doğarken sabah saatleriyken dünyanın başka bir noktasında güneş aynı anda batıyor olabilir. Tabii ki bir yerde güneş doğuyor, bir yerde batıyor. Aynı saati yaşamayacak bunlar. Bu yüzden de yerel saat farkları oluşmakta arkadaşlar. Dünyanın ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçları neler? Bir de ona bakalım. Doğudaki bir yerin yerel saati batıdaki bir yerin yerel saatinden daha ileridir. Yani doğuda güneş erken doğduğu için saat daha ileridir diyebiliriz kısaca. Doğudaki bir yerde güneş batıdaki bir yerden daha erken doğar ve daha erken batar. Sürekli rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede ise sola sapmaktadır arkadaşlar.
Burada Coriolis etkisi var. Bir de Coriolis etkisi nedir ona bakalım. Dünya kendi etrafında yaklaşık olarak 1609 km saat hızla dönmektedir. Bu dönme hareketi dünya etrafındaki hava ve suyun hareketlerini de etkilemektedir arkadaşlar. Çünkü bu oldukça çok fazla bir hız olarak kabul edebiliriz. Biz bunu hissetmesek de dünyamız bu hızla dönüyor. Dünya doğuya doğru dönme hareketi yaparken bu hareket hava ve su için kuzey yarımkürede saat yönü ile aynı yönde bir kıvrılma, güney yarımkürede ise saat yönünün tersi yönünde bir kıvrılmaya yol açmaktadır. Yani kısaca hava ve sularda kuzey yarımkürede saat yönü ile aynı yönde, güney yarımkürede ise saat yönünün tersi bir yönde kıvrılmaya sebep olmaktadır. Coriolis etkisi dediğimiz olay. Yer ekseni nedir ona bakalım. Kutup noktalarından ve yerin merkezinden geçtiği varsayılan doğrudur. Yani her iki kutup noktasından geçtiği varsayılan şu hayali çizgiye yer ekseni diyoruz arkadaşlar. Ekvator nedir? Dünyayı iki eşit parçaya böldüğü varsayılan en büyük paralel dairesidir. Gece gündüz süreleri her zaman 12'şer saattir. Burada gece gündüz eşitliği vardır. Ekvator çizgisel hızın en fazla, altını çiziyorum, yer çekiminin en az, grup ve tan süresinin en kısa olduğu paralel dairesidir. Bu paralel aynı zamanda sürekli termik alçak basınç alanıdır arkadaşlar. Dünyayı tam ortadan ikiye böldüğü varsayılan doğu batı yönlü bir çizgidir ekvator arkadaşlar. Ekvator düzlemi nedir? Ekvatorun oluşturduğu düzlemdir. Yani ekvatorun uzanış şeklidir. Yörünge düzlemi ise dünyanın güneş etrafında izlediği yörünge düzlemi olarak adlandırılır. Yani dünyanın tam ortasından geçtiği varsayılan hayali yine bir çizgi olarak bunu kabul edebiliriz. Ama dünya biraz eğri olduğu için 23 derece 27 dakikalık bir eğriliğe sahip olduğu için normalde geçmesi gereken çizgi, tam ortadan geçmesi gereken çizgi bu iken ne olacak? Ekvator düzlemi dediğimiz dünyanın kendi eğikliğiyle bir düzlem daha var arkadaşlar. Bu iki düzlem arasındaki eğiklik farkı da 23 derece 27 dakika eğikliği oluşturuyor.
Dönenceler nedir? Bir de ona bakalım. Güneş ışınlarının yarım kürelerde dik açıyla geldiği en son noktalardır. Bunun sebebi, oluşum sebebi de dünyanın eğikliğidir arkadaşlar. Güneş ışınları öğle vakti 21 Haziran'da Yengeç dönencesine, 21 Aralık'ta ise Oğlak dönencesine dik açıyla düşmektedir. İkisinin de açı değeri 23 derece 27 dakikadır. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede, Oğlak dönencesi ise güney yarımkürededir. Burada onları da görebiliyoruz arkadaşlar. Kutup dairelerine bakalım bir de. Gece veya gündüzün 24 saat yaşanabildiği enlemlerdir. İki yarım kürede de 66 derece 33 dakikalık enlem olarak kabul edilir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Güney Kutup Dairesi burada. Kuzey Kutup Dairesi ise burada. Eğri çizdim biraz. Bu alanlar dünyanın eksen eğikliğinden dolayı 24 saatlik gece ya da gündüzü yıl içerisinde yaşayabilmektedir arkadaşlar. Aydınlanma çemberi var. Dünyanın aydınlık ve karanlık kısımlarını birbirinden ayıran sınıra denir. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde kutup noktalarından, yani tam şuralardan geçmekte. 21 Aralık ve 21 Haziran tarihlerinde ise dünyanın eksen eğikliğine bağlı olarak kutup dairelerinden geçer. Yani bu çember kutup noktaları ile kutup daireleri arasında sürekli olarak yer değiştirir arkadaşlar. Bunu bir önceki görselde gösterebilirim. Bir dönem şu noktaya dik gelirken, yani burası aydınlanırken, bir dönemde ise tam olarak şurası alt kısım aydınlanıyor. Yani şu alanda aydınlanma çemberi gidip gelebiliyor arkadaşlar. Şu alan aydınlanma çemberinin gidip geldiği yerler, değiştiği alanlar. Ekinoks nedir bir de ona bakalım. Ekinoks 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerine verilen isimdir. Bu tarihlerde dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir ve yarım kürelerde bahar mevsimi yaşanır arkadaşlar. Bir yarım kürede ilkbahar, bir diğerinde sonbahar mevsimi yaşanmaktadır. Baktığımızda ekinoks tarihleri nerelerdedir? 21 Mart, 23 Eylül bu alanlardadır. Solstice var arkadaşlar bir de, o da 21 Aralık ve 21 Haziran tarihlerine verilen isimdir. Bu tarihlerde güneş ışınları dönencelere dik açıyla düşer.
Yani şu kısımlar. Bunda ise bir yarım küre yazı yaşarken bir yarım küre kışı yaşamaktadır. Eksen eğikliği nedir ona bakalım. Yörünge düzlemi yani ekliptik düzlem ile ekvator arasındaki 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Bu açıya eksen eğikliği denilmektedir arkadaşlar. Bu açı eksen eğikliği açısıdır ve dönencelerinde sınırlarını belirler. Yani baktığımızda dünyamız tam dik durması gerekirken dik durmuyor, belli bir eğikliğe sahip oluyor ve şu açımızda 23 derece 27 dakikayı bize veriyor arkadaşlar. Şimdi dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonuçlarına bakalım. Dünyanın yörüngesi arkadaşlar tam bir daire değildir. Elips şekline sahiptir. Dünyanın elips şeklindeki yörünge üzerinde hareketi esnasında güneşe olan uzaklığı tabii ki sabit olmayacak. Dünya güneşe yaklaşıp uzaklaşıyor. Yeryüzünde gün beri 1-3 Ocak perihel olarak, gün öte ise 1-4 Temmuz yani afel olarak yaşanmaktadır. Genelde biz bunu arkadaşlar soruda 3 Ocak dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih, 4 Temmuz ise dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih olarak görüyoruz. Güneş ile dünya arasındaki çekim kuvveti dolayısıyla dünyanın yörüngesindeki dönüş hızı da değişmekte. Dünyanın yörünge üzerindeki hareketi sırasında güneşe yaklaştığı dönemlerde hızı artarken uzaklaştığı dönemlerde ise dünyanın dönüş hızı yavaşlayacaktır arkadaşlar. Bunun sonucunda ise yarım kürelerde mevsim süreleri farklı oluyor arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi daha uzun yaşanır. Güney yarımkürede ise biraz daha kuzey yarımküreye kısa yaşanacak. Eylül ekinoksu 2 gün gecikerek normal şartlarda 21 Eylül olması gerekirken 23 Eylül'de gerçekleşecek. Ayların gün sayıları da eşit değil arkadaşlar. Bunu zaten biz gündelik hayatımızda yaşıyoruz. Bunun temel sebebi, yani ayların gün sayısının eşit olmama sebebi de dünyanın yörüngesinin elips şeklinde olmasıdır. Şubat ayı 2 gün kısa sürer. Bunun sonucunda diğer aylardan farklı olarak 28 gün 6 saat, yani 4 yılda bir 29 gün artık yıl olarak kabul ettiğimiz bir yıl oluşturur. Kuzey kutup noktasında ise gündüz süresi gece süresinden daha uzun olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sorularda karşımıza en çok çıkan başlıklardan birisini inceleyeceğiz. Dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğinin sonuçları nelerdir? Güneş ışınlarının bir noktaya düşme açısı yıl içinde değişmekte ve buna bağlı olarak da Sıcaklık değerleri yıl içinde değişir. Cisimlerin gölge boyları yıl içinde değişir. Aydınlanma çemberi yıl içinde kutup daireleri ile kutup noktaları arasında yer değiştirir arkadaşlar. Matematiksel yani meteorolojik mevsimler oluşur. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Yıl boyunca öğle vakti güneşin ufuk düzlemi üzerindeki yükseltisi de değişmektedir arkadaşlar. Bunlar dünyanın yıllık hareketi yani eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer alır. Dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğinin sonuçlarına devam ediyoruz. Güneş ışınlarının bir noktaya düşme açısı yıl içinde değişir. Güneşin doğuş ve batış saati ile doğduğu ve battığı yer yıl içinde değişiklik gösterir. Muson rüzgarlarının oluşma sebebi de yine budur. Gece gündüz süreleri yıl içinde değişir. Güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı yıl içinde değişir. Matematik iklim kuşakları oluşur. Bunu zaten söylemiştik. Arkadaşlar, yıl içinde değişen bir şey varsa bunun sebebi dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğidir. Gün içinde değişenler ise dünyanın günlük hareketi yani kendi ekseni etrafında dönmesidir. Şimdi belli tarihlerde belli alanlara güneş ışınları dik açıyla geliyor. Şu onlara bir bakalım. 21 Haziran tarihinde Yengeç dönencesine dik açıyla geliyor güneş ışınları ve aydınlanma çemberi de ne olacak? Kutup kuşaklarına burada teğet geçiyor. 21 Aralık tarihine baktığımızda ise Oğlak dönencesine dik açıyla gelecek. Yine aydınlanma çemberi kutup kuşağının oradan, kutup çemberinin oradan geçiyor. 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerine baktığımızda ise güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor arkadaşlar. Bu tarihte güneş ışınları dünyada ekvatora dik açıyla geldiği için dünyada 12 saat gece 12 saat gündüz eşitliği yaşanmakta. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Yani dünyamız güneşin karşısında dimdik dursaydı, eğiklik olmasaydı ne yaşanırdı? Bakalım. Güneş ışınlarının yıl boyunca ekvatora dik açıyla geldiğini görürdük. Ve bu hiç değişmezdi. Mevsimler oluşmazdı. Bir yer sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk. Yıl boyunca aynı ortalama değerleri yaşardı. Türkiye'de hep bahar yaşanırdı. Her yerde yıl boyunca gece ve gündüz eşit olurdu. Dönenceler oluşmazdı. Kutup daireleri oluşmazdı. Matematik iklim kuşakları ortadan kalkardı arkadaşlar. Aydınlanma çemberi sürekli kutup noktalardan geçerdi. Yani eksen eğikliğine bağlı olarak yıl içinde değişen ne varsa hepsi bir anda ortadan kalkardı arkadaşlar.
Peki eksen eğikliği artsaydı ne olurdu? Bir de ona bakalım. Eksen eğikliği normal şartlarda 23 derece 27 dakikalık bir eğiklik. Bunun yerine 30 derece olsaydı ne olurdu? Şuraya ben bir dünya çiziyorum. Şurası ekvatorumuz olsun. Biraz eğri oldu ama. Dönenceler 23-27'den değil de 30 enlemlerinden geçerdi arkadaşlar. Güneş ışınları 30 enlemine kadar dik açıyla gelebiliyordu. Yani ekvatoral kuşak, sıcak kuşak burada genişliyor arkadaşlar. Bunu görebiliriz. Kutup daireleri 66-33'ten değil de 60'tan geçerdi. Kutup kuşağı ve ekvatoral kuşak genişlerdi. Yani orta grup genişledi. Kutup kuşağı genişledi. Şu ortadaki yatay çizdiğim alanlar ise ne olurdu? Orta kuşağımız daralırdı arkadaşlar. Türkiye'de yazlar daha sıcak, kışlar daha soğuk geçerdi. Ekvatoral kuşakta sıcaklık ortalamaları azalırdı. Çünkü güneş ışınlarının dik geldiği alanlar genişliyor. Bu da ısı birikimini azalttığı için sıcaklık ortalaması azalırdı arkadaşlar. Gece ve gündüz süre farkları da artardı. Çünkü eksen eğikliği artıyor burada. Peki eksen eğikliği azalsaydı ne olurdu arkadaşlar? Yine şuraya bir dünya çizelim. Ekvatorumuz burası. Eksen eğikliği 23-27 değil de 10 olsaydı mesela. Şurası 0 ekvator. Dönenceler bu sefer arkadaşlar 10 enlemlerinden geçerdi. Dönenceler 10 enlemlerinden geçtiği için iki yarım kürede de 10 enlemleri arasına güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla gelirdi. Kutup daireleri ise 80 enleminden geçerdi. Yani şu alanlar bizim için kutup kuşağı olurdu. Orta kuşak genişliyor arkadaşlar. Şu dikey çizgileri çizdiğim alanlar orta kuşağımız genişlerdi. Ancak tropikal kuşak ve kutup kuşağı ise daralırdı. Ekvatoral kuşakta sıcaklık ortalamaları artardı. Niye? Çünkü şu orta kesimde güneş ışınlarının dik ve dike yakın geldiği alan çok dar. Isı birikimi fazla olduğu için güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla daha çabuk geldiği için sıcaklık ortalaması artardı. Gece ve gündüz süre farkları ise daha da az olurdu arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın şekli, hareketleri ve sonuçları bu kadar. Belli kavramları harita üzerinde ya da dünya üzerinde anlatmaya çalıştım. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa doğrudan yorum olarak belirtebilirsiniz ya da Emrah Hoca Instagram adresinde de mesaj olarak atabilirsiniz. Videoda kullandığım slaytı aşağıya link olarak bırakıyorum. Oradan da indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar dilerim.